Merhaba arkadaşlar, ben Habib Ocak. Döküman Yönetim Sistemi ile ilgili on yedinci dersimize başlıyoruz. on yedinci dersimiz bir giden evrak oluşturma ve oluşturduğumuz evrakın e, imzalanması. Öncelikli olarak yazıyı memur olarak yazacağız. Menümüz açıldı. Giden evrak işlemlerine bakıyoruz arkadaşlar. Giden evrak oluşturma. Arayüzümüz geldi. Gizli ise gizli, diskten ise diskten, diskten değil, ben sıfırdan bir resmi yazı yazmak istiyorsam bunu seçiyorum arkadaşlar. Yazışma şeklimizde iki tane normal düz yazı ya da olur yazısı. Makam oluru, valilik olur olabilir, müdürlük olur olabilir. O tarz. Biz normal bir düz yazı yazalım arkadaşlar. Bakın kelime işlemci programımız geldi. Kelime işlemci programımızda ben hemen döküman yön, konumuz döküman yönetim sistemi. Hemen alta geçiyoruz arkadaşlar. Diyoruz ki kaymakamlıklara, şöyle yapalım arkadaşlar. Kaymakamlıklara demeyelim. Kaymakamlığına diyelim. Ve şurayı açalım. Tüm ilçelerimize gönderiyoruz. Ve buradan hemen yazımızı ortalıyoruz arkadaşlar. Aşağıya geçiyoruz. Diyoruz ki ilgimiz varsa ilgimizi yazabiliriz. İlgimiz yoksa ben direkt konuya geçiyorum. Tüm okul ve kurumlarımızın döküman yönetim yönetim sistemi ile ilgili gerekli altyapı çalışmalarını atıyorum on beş sıfır üç iki bin on üç tarihine kadar tamamlamaları gerekmektedir. Eğer ben bu yazıyı bilgilerinizi ve gereğini rica ederim. Şöyle yapalım.
Celalettin Ekinci. Şöyle. Tabii kelime işlemci programımız e, Word tarzı programlara göre biraz zayıf. Daha sonra düzeltilecektir arkadaşlar. Ek, eklenir. Gerekli eklemeler yapılır, çıkarmalar yapılır. Şimdilik benim için önemli olan burası arkadaşlar. Şu anda bakın sadece kaymakamlıklara göndermek istiyorsam burayı seçiyorum. Eğer okullara da istiyorsam arkadaşlar şuraya nokta nokta müdürlüğüne, okul, kurum vesairelere de istiyorsam orayı da götürüyorum. Ve buraya geçiyorum arkadaşlar. Dağıtım. Burası bizim için çok önemli arkadaşlar. Birim giden evrak kayıt kullanıcısı dağıtım işlemlerini buna göre yapacak arkadaşlar. Buradaki dağıtım yazımıza göre yapacaklar. Yapacak. Kaymakamlıklara ben şöyle yazayım kısaca. İlçemen müdürlüklerine, merkez, ilçe, okul ve kurum müdürlüklerine şöyle yapalım. Merkez, ilçe ve bağlı köy ve kasaba. Okul müdürlüklerine diyelim, bitirelim. Ekimiz var ise şu an ekimiz yok. Yani çünkü düz yazı yazıyoruz. Şurayı da şöyle her iki yana yaslayalım. Bakın arkadaşlar şu anda işlemimiz tamam. Alt, alt bilgiyi de tamamlayıp yani önceden hazırladığımızı kopyala yapıştırıp basit bir yazı yazdık arkadaşlar. Yazı yazarken kesinlikle sayı kısmına bakın şu e, Başbakanlık birim kodumuz otomatik geliyor. Desimal dosya kodumuz, e, yazımızın sayısı ve burası tarihi arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz küçüktür ve büyüktür işaretlerini kesinlikle silmiyoruz. Herhangi bir değişiklik, ekleme, çıkarma yapmıyoruz arkadaşlar. Basit bir üst yazı yazdık arkadaşlar. Hemen şuradan imzalaya geliyoruz. Hatta şurada şöyle bir işlem yapalım. Bunu şablon olarak kaydedeyim. Bundan sonraki yazımı buna göre yapmak istiyorsam dosya, farklı kaydet diyorum arkadaşlar. Şuradan masa üstünü seçiyorum ve evrak tiplerimiz var. Evrak türlerimiz var. Resim olarak istiyorsanız B M P, P N G, JPEG, TIFF vesaire seçebilirsiniz. Eğer e, U D F, U Y A P doküman formatını seçerseniz daha sonra üzerinde değişiklik yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben U D F olarak seçiyorum. Diyorum ki D Y S masa üstüne kaydımı yapıyorum ve şu anda bakın masa üstüne D Y S U D, D Y S nokta U D F olarak kaydettim. Daha sonra bu dosyayı açmak istediğinizde U Y A P editörü var arkadaşlar. U Y A P editörü, yani bir yardımcı program. Nasıl Word gibi, Excel gibi o programı indirip U D F uzantılı dosyaları U Y A P editörü ile açabilirsiniz. Daha sonra kayıt işlemini yaptım. Evrakı elektronik imza ile imzalayacağım. Şifremi giriyorum arkadaşlar. Eğer şifre, e, akıllı kartınız takılı ise ve kart içine düzgün takılmış ise şifrenizi de doğru olarak girdiyseniz bu şekliyle imzalar. Yok yanlış girdiyseniz hata verir. Bu hatanın nedenleri şu olabilir arkadaşlar. Hiç takılmamış olabilir. Akıllı kart e, U S B girişine takılmamıştır. İkincisi sim kartı yanlış takılmıştır. Üçüncüsü şifrenizi yanlış girmişsinizdir. Bunları kontrol edebilirsiniz. Ben şu anda imzaladım. Bakın kendi imzam geldi arkadaşlar. Ve üst yazıyla alakalı iş ve işlemlerim bitti. Prosedür kısmına geçiyorum. Burada resmi yazıyı kelime işlemci aç diyerek tekrar görebilirim. Yani daha sonra üzerinde de değişiklik yapabilirim imzaladıktan sonra da. Yazımı yazdım. Desimal kodunu veriyorum arkadaşlar. Desimal kodunu isterseniz kendiniz girebilirsiniz. İsterseniz hiçbir şey girmeden sorgulatıp buradan kendiniz görebilirsiniz arkadaşlar. Ben tamam diyorum. Verdim. Ekiniz var ise buradan diskten ek, ekle, P D F, işte R A R'dır, zip'tir, işte bir Doc'tur, yani Word, Excel olsun benzer tarzdaki eklerinizi ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Detaylar var. Detaylarda da karşı tarafın ayrıntıları görebilmesi için bunları giriyoruz. Gönderim şeklimiz var. Nasıl bir gönderme şekli? Normal. Çok acele istiyorum. Normal yazıyı çok acele istiyorum. Ve tekit tarihi var. Cevap istiyorsanız tekit tarihinde girebiliyorsunuz arkadaşlar. Tamam diyorum. Bakın detaylarım da bitti. Dağıtım listesi hazırlama. Döküman yönetim sistemi içinden bir yere göndereceksem, yani A bürosundan B bürosuna ya da il, başka bir il Milli Eğitim Müdürlüğüne ya da bakanlığa gönderiyorsam en üstteki seçeneği seçiyorum. Döküman yönetim sistemine dahil olan birim istiyorsam. Yok dış birim istiyor isem, bir okula göndereceksem diğer kişi kurumu seçiyorum ve ilgili yeri seç diyorum arkadaşlar. Mesela ben bu yazıyı dök-, e, nereye istemiştim? Tüm okul kaymakamlıklara istemiştim. O yüzden e, gideceği kişi kurum.
Kaymakamlıklara ve merkez ilçe merkez ilçe okullarına diyorum. Buradan e, kullanılacak adres bilgisi, şunun aynısını kopyalayıp yapıştırıyorum. Nereye gidecek arkadaşlar? Niğde. Hiç dokunmuyorum ilçesine. Tamam diyorum arkadaşlar. Çünkü bütün ilçelere gideceği için tamam dedim. Gidecek yerleri de seçtim. Şimdi onay listesi, yani paraf listesi hazırlıyorum. Sistemde paraf diye bir kavram yok. Çünkü yazıda, resmi yazıda paraf koymuyoruz. Paraflıyı kendisi otomatik olarak kaydediyor arkadaşlar. Ee, onay listesini düzenledim. Kendi birimim geldi. Kendi birimimden birinci olarak kendimi sağa tıklayıp ekliyorum. Birinci paraf yapan kişi. İkinci paraf yapan, e, yapan kişi de buradan ekliyorum. İl Milli Eğitim Şube Müdürü'nü ekliyorum. İl Milli Eğitim Şube Müdürü'nü ekledikten sonra müdür yardımcısını ekliyorum. Ve en sonunda İl Milli Eğitim Müdürü'nü ekliyorum. Vali, vali yardımcısına bir olur yazısı ise vali, vali yardımcısına gidecekse Dys yöneticisi onu İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün altında tanımlayacak. Onları da buradan seçebiliyorum. Bakın paraflarımı da ayarladım. Kapat diyorum. Şu anda üst yazımı yazdım. Prosedür kısmını hallettim. Evrakı sisteme kaydediyorum arkadaşlar. Yaptığınız değişiklikleri kaydetmek istiyor musunuz? Evet. Şu anda sisteme kaydettim ve sistemde duruyor arkadaşlar. Şimdi benim bunu işleme sokmam lazım. Yani bir memur olarak bir üst amire, şefe onaya sunmam lazım. O yüzden mutlaka evrakı kaydetmem amire gittiği anlamına gelmiyor. Evrakı onaya sun dediğim anda evrak benden çıkmış, ilgili iş akışı başlatılmış oluyor. Yani şefe gitti. Şef şube müdürüne, şube müdürü müdür yardımcısına, müdür yardımcısı İl Milli Eğitim Müdürüne gönderecek. İl Milli Eğitim Müdürü, İl Milli Eğitim Müdürümüz yazımızı onayladıktan sonra yazı tarih ve sayı alacak arkadaşlar. Tarih ve sayıyı aldıktan sonra tekrar bana gelecek. Bana geldikten sonra ben gözden geçirme işlemi yapacağım. Son kontrol yapacağım. Eğer evrakta herhangi bir sıkıntı yok ise ben bu evrakı gönder diyeceğim. Evrakı gönderle evrakı gideceği yere göndereceğim. Eğer döküman yönetim sistemi içerisinde ise evrakı gönder dediğimde otomatik olarak düşecek. Yok, e, döküman yönetim sistemi dışında ise e, evrak şubesindeki birim giden evrak kayıt kullanıcısına düşecek. Ben şu anda yazımı kaymakamlıklara ve okullara yazdığım için, onlar da döküman yönetim sisteminde olmadığı için e, birim giden evrak kayıt kullanıcısına gidecek. Birim giden kayıt evrak kullanıcısı evrakımızı çıktısını alacak.
Çıktısını aldıktan sonra e, ilin durumuna göre baskı olabilir. Yani fotokopi mantığıyla çoğaltıp gönderebilir. Onun haricinde çıktısını alıp kaşeyi basıp, yani e, elektronik imza ile aslının aynıdır kaşesini basıp e, tekrar tarayıp mail ile gönderebilir. İsterse Kurumnet'ten gönderebilir. Benzer tarzda web üzerinden sistemleri var ise oradan gönderebilir arkadaşlar. E, kısaca basit bir üst yazı yazma ve elektronik imzalama e, kısmı bu kadar arkadaşlar. Bu dersimizde sona erdi arkadaşlar.